Merhaba arkadaşlar, Pikaxe Gaming'in e, Survival bölümü gelecek demiştim ve geliyor gördüğünüz gibi. Kaçıncı bölüm bilmiyorum. E, kaçıncı bölüm sanırsam e, üçüncü ya da dördüncü bölüm oluyor. Bakarım ben bir ona. Bugün ne öğretecektim? Güzel bir eşya yapımı, yani koltuk gibi merdiven. Şimdi bakın, şimdi böyle yapılıyor arkadaşlar. Tam tersi de yapılabiliyor. Şimdi dokuz tane şuraya da böyle. Bu şekilde bir jungle of trees, yani bu merdivendir. Merdiven diye geçer ama siz onu şey olarak, koltuk olarak kullanın. Ben öyle yapıyorum şahsen kendi adıma göre. Ee, şimdi hemen onu bir göstereyim nasıl bir şekli vardır. Bakın şimdi Bellona, Bellona, Bellona. Evet, bu buna böyle merdiven derler. Yani bunu nasıl kullanabilirsiniz? Bunu böyle şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekil. Böyle. Arkadaşlar bunu, bu survival'ları Bandicam'de çekiyorum. Bunu söyleyeyim. Ee, sadece şeyi e, Bandicam'le çekmeyeceğim. E, multiplayer veyahut da öbür serilerimizi. Bu arkadaşlar e, size çok mutlu bir haber vereceğim tabii videoları izleyenlere, e, takipçimiz olanlara. E, haber ne haberi? Güzel bir haber. E, G T A serisine başlıyorum. E, onu bıraktım, hemen şurada bir tabela yapımını göstereceğim. Çubuğumuz var mı? Yok. Kapalı oyun. Şimdi bir tane çubuk, kaç tane yapıyorsanız koyun. Şimdi bir tane çubuk koyuyorsunuz ve etrafını böyle şöyle kapattığınızda tabela oluşuyor. Bunu nasıl alıyoruz? Shift ve e, mouse'una vuruş için yani sol kliğine basıp alıyorsunuz böyle. Ondan sonra hemen şu tabelaları alalım. Bellona yapalım bunu. Şu şöyle shift'e basarak köşesine koyun. Buraya da Bellona. Bellona. Lan. Niye olmadın? Kimdin sen? Pickaxe. Pickaxe. Heh, oldu. Pikaxe Gaming olsun bu da. Gaming. Evet oldu. Gördüğünüz gibi. Ama oturulmuyor. Şahsen. O plugin'i var o bazı serverlarda. Ee, başka ne gösterelim? Bir şey gösterilecek bir şey yok. Ev yapalım. Hemen şu önümüze bir ev yapalım. Burayı düzleyelim. İleriki bölümlerimizde tabi tarımcılığa falan gireceğimiz için böyle aç, açlık sıkıntımız, açlık sıkıntımız yok. Zaten de olacak. İleriki bölümlerimizde. Kimdin sen? Kimdin? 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 Oha. Böyle ters konabiliyor merdivenler bazen şansınıza. Yine mi ters kondun sen? Güzel bakayım.
Şu. Heh. Böyle yeter. Şöyle olsun, bir de şuraya. Şöyle aynen oldu. Ben şuraya küçücük bir küçük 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 bir ev yapmak istiyorum. Küçük bir şey böyle. Hatta bodrum evi gibi kullanabilirim ya da yukarı katı bodrum bunu ya da yukarı katı maden bunu şey gibi kullanacağım. Sanırsam aynen. Ama şurayı bir büyütelim. Oyunun sesi sesimi bastırmıyordur inşallah. Hadi, hadi kır. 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 Hmm, hemen şu odunu da alalım. Ağacı da alalım buradan. Evet, şu ağaç kırılır şimdi. Şurayı da biz bir alalım. Yok edelim. Ah, kırıldı. Hemen şuraya şöyle bir girelim. Dalalım buraya. Taş kazma altından ve ay taş altın kazma arkadaşlar ne işe yarar? Hemen onu göstereceğim. Şimdi sizlere game mode'a geçip ne işe yarar? Ops ay yere open lan allow chat game. Game mode'a bir yapıp şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şöyle şuraya at şunları. Şunları da şu şunun canı azalmış, yenisini yapalım. Bu gereksiz bir şey varmış, şu var. Şunu at buraya. Evet. Şimdi hemen şunu göstereceğim. Demir yani iron. Iron şu gördüğünüz gibi iron külçesi. Şimdi burada bir de demir pickaxe alacağız. Demir pickaxe. Şimdi göstermek için arkadaşlar time set yapıyorum. Evde yatağımız var. Uyudu sanın siz benim. Game mode sıfır yap. Game mode sıfır yapıyoruz. Ve kırıyoruz. Gördüğünüz gibi kayboldu. Kırmıyor. Yani en kötüsü budur. Ama Game mode'a geçmeye gerek yok şimdi. Şöyle kaz altı hemen. E, hıp hızlı kırılıyor arkadaşlar. Taşı gördüğünüz gibi verimlilik dört kazma gibi kırıyor. Bakın. Tek atıyor kazmaya. Ama çok hızlı kırıldığından dolayı kötü. otuz iki blok yani tahta kazma gibi kırıyor. Yani tahta kız, kazma kırış gücü var. Gördüğünüz gibi pickaxe, taş pickaxe'ın daha güçlü oranı var. Hemen çıkalım şuradan. Neredesin? Kimdin sendin? Sen düş aşağı. Git oradan seni pis köpek. Anladın.
Yani şimdilik bu dersimiz bu kadar olsun. Öbür videomuzda yarın gelecek büyük ihtimalle. Ee, onda ne öğreteceğim? Onda güzel bir soru sor bize, bana açıklayın. Ya da şimdi G T A yüklerim. Tavuk sağ ol lan. Dur fırlatayım kafana, gel. Gel. <laughs> Tavuk! Böyle tavuk içi fırlar işte. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şuraya küçük bir tarım alanı gibi bir şey sanın siz bunu. Tak. Ya Allah belanın. Al işte. Gel buraya. Gel lan. Gel gel. Mine mine mine. Minnacık. Gel mine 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 minnacık. Gel. Neredesin? Gel oğlum. Gel koçum. Gel. Gel Tosun. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel koçum. Gel mi aslanım. Tipsiz. Gel. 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 Sen gel benimle. Gel sen. Gel gel gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel benimle. Gel buraya koçum. Gel buraya. Gel buraya. Gel. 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 Gel gel gel. Buraya gel. Buradan gel. Allah belanı versin. Gel buraya. Buraya gel böyle. Gel. Gel gel şimdi gel. Buraya gel. Gel böyle. Böyle gel. Gel böyle. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel koçum. Allah belanı versin hemen. Heh, dur orada. Heh, dur orada. Gel biraz daha. Biraz daha gel. <laughs> Al ye. Hak ettin. Al ye. Şşş. Aa, da, al. Gel. Gel. Adam ol. Evet arkadaşlar, videoda izlediğiniz için çok çok ama çok ama çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.